Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar 44 tane böyle getirdim bir parça. Hepsi uçan kuş arkadaşlar. 44 tane. 44 tane. 44 tane arkadaşlar. Hepsi mermi. Hepsi mermi. Maşallah. Vallahi çok güzel kuşlar arkadaşlar. Alan yine yaşadı. Alan çok güzel kuşlar alacak yine. 44 tane arkadaşlar. Hepsi uçan kuş. Manisa'da uçan kuş hepsi. Şöyle bakın arkadaşlar. Kuşlara bakın arkadaşlar. Hepsi mermi. 44 tane arkadaşlar. İhtiyacı olan arkadaşlar beni arasın. 44 tane Manisa'da uçan kuş arkadaşlar. Şu yavrumuz da güllü. Bak yandan güllü. Yandan güllü. Gülü ortadan vermemiş, yandan vermiş. Bakabilirsiniz. Gülüne bakar mısınız? Çok güzel bir gül atmış. Ha bak önden değil gülü yandan. Burasına. Dön lan. Dön. Gülüne bakar mısın? Nerede gülü? Gülü yanında. İhtiyacı olan arkadaşlar beni arasın. 44 parça arkadaşlar. Hepsi Manisa'da uçan kuş. 44 tane. Hepsi kaliteli kuş arkadaşlar. İyi kuşlar. Bakın arkadaşlar yakından. Hepsi sağlıklı, fizikli maşallah. 41 kere hepsi. Maşallah, maşallah, maşallah. Manisa merkez, Türkiye'nin her yerine gönderim var arkadaşlar. 44 parça. Alan kazanır.